Kara yerler başına, sanki yer yerinden yarılmış gibi, olursa kapıldı can telaşına, katlimize ferman verilmiş gibi. 6 Şubat sabaha karşı, çığlıklar inletti küre-i arşı. Ne tabut, ne kefen, ne mezar taşı, siyah poşetlere sarılmış gibi. Hatay, Adıyaman, Maraş, Malatya, Antep, Kilis, Osmaniye, Urfa, Diyarbakır, Adana. Nice canlar evsiz kaldı açıkta. Baba dışarıda, ana göçükte. Sanki birbirine darılmış gibi. Dağlar isyan eder, dayanmaz buna. Analar sarılmış yavrularına. Onu 10 vilayet uyandı kanla, yığın yığın kurban verilmiş gibi. Bu nasıl ilahi, bu nasıl ferman? Dizilmiş tabutlar, kararlı kervan, kalkıp yürümeye tek yok dizde derman, bağrını döverek yorulmuş gibi. Geçmez Mahmut Erdal bu kara günler, kimi ağlar sızlar, kimisi inler. Nice delikanlı, nice gelinler enkaz yığınına sarılmış gibi.